Sarmadı beni. Evet. Bu da ağır gibi. Evet. Bunda yavru. Bunda yavru arkadaşlar. Bu çıtadaki yavruyu sökmüştü. Yani yok, pardon. Önceki çıtayı sökmüştü. Bunda yavru vardı. Gördüğünüz gibi full kapalı. Üst taraflara poleni kapatmış. Biraz da yakından bakayım. Evet. Eylül'ün ortasındayız. Ve hala kapalı yavru devam. Bu da arka yüzü. Belfast arı yavruya devam etmiş maşallah. Kapalılarımız güzel. Bunu da yerine koyalım. Anayı dikkat etmedim, görmedim hala, rastlamadım. Bunu da koyalım yerine. Bu çerçeve de güzel. Bu arıya yarın ufak bir şerbet takviyesi yapayım. Polen, polenli kekimiz her zaman var ama şerbetimiz de bulunsun. Arımız güçlü girsin. Evet, bu biraz daha ağır diğerlerine nazaran. Evet, maşallah. Bu da yine kapalı yavru. Üst tarafta ufak bir bal var. Balı sırlamış, çoğunluğu sırlanmamış. Şurada polen getirmiş arımız. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir çıta daha kapalı yavru. Güzel. Arka tarafına bakıyoruz. Evet, anamız da burada. Şurada. Anamız güzel. Maşallah çalışıyor.